...bütün bu ihtilal iddialarını içinde e, özetleyen, billurlaştıran mühürsüz oy tartışması vardır. Mühürsüz oy kararı ya da mühürsüz oy tutumu yüksek seçim kurulunun seçimlerin meşruiyetine... ...nihai ağır darbeyi indirmiştir. Bakın, e, 16 Nisan günü, YSK e, saat 16.20 civarında toplanıyor aldığımız bilgilere göre... Ee, ve e, AKP'li üyenin başvurusu üzerine e, e, bir duyuru yayınlıyor. Karar da almıyor. Daha doğrusu karar olup olmadığını bilmediğimiz bir duyuru e, YSK'nın internet sitesinde yayınlanıyor ve diyor ki e, mörsüz oylar geçerli sayılacaktır. Oysa seçimlerin temel hükümleri seçmen e, hakkında kanun, 298 sayılı kanunun 101. maddesi çok açıktır mühürsüz oylar geçersizdir bu kadar net kanuna ait bir karar alamaz YSK bunu yaptı peki bunun sonucu ne oluyor biliyor musunuz daha somut sonucu sandıklar Kürt illerinde Doğu Güneydoğu'da açılmış sayım başlamış ve mühürsüz oylar görülüyor mühürsüz oyların geçerli sayılması için de YSK'dan bir onay çıkartılıyor böylece o sandıklardan çıkan mühürsüz oyların sayısını ayrıca tespit edecek bir tutana, tutma imkanı ortadan kalkıyor. Bu oylar normalmiş gibi kayda geçiyor. Muhtemelen bazı sandık kurumlarında ya da birçok sandık kurumunda oylar sayılırken arkasına mühür basılmıştır. Bu da artık kanıtlanabilecek bir durum değildir. Şu an itibariyle Türkiye'de YSK'nın bu duyurusu dolayısıyla ne kadar mühürsüz kullanıldığı belirlenemez artık. Dolayısıyla ortada öyle seçim kurumlarına itiraz ederek düzeltilebilecek basitlikte bir ihlal söz konusu değildir. Bu ihlal basit bir ihlal değil. Seçimin bütününü geçersiz kılan bir ihlaldir. Kanuna aykırı bir karar almıştır YSK. Daha önceki dönemlerde de sandıklarda geçen mevzuz oy çıkmasını seçimin iptali, o bölgede seçimin iptali sebebi saymıştır. Bu tür kararları vardır. O nedenle seçim hukuken de sakatlanmıştır. Zaten siyasi açıdan meşruiyet yoktu. Toplumsal açıdan meşruiyet zayıftı. Demokratik esaslara uygun bir süreç işlememişti. Şimdi YSK'nın bu kararı ve tutumuyla artık okurken de bize göre bu seçim meşruluğunu kaybetmiştir. Yapılması gereken şey açıktır. Seçimi iptal etmek. Bunun dışında herhangi bir yolla seçim üzerindeki, sonuçlar üzerindeki şaibeyi ortadan kaldırma imkanı yoktur.